Yakın geçmişte
hem ulusal hem de küresel bir felaket olan
orman yangınları yaşandı.
Bu yangınlar doğaya,
ekolojik dengeye zarar verdiği gibi
çok sayıda can ve mal kaybına sebep oldu.
Yangın bölgelerinde yaşayan insanların
feryatlarıyla birlikte
ne yazık ki
ormanlarımızın
sessiz çığlıklarına da şahit olduk.
Bilindiği gibi ekoloji piramidinin ilk basamağında üretici canlılar yer alıyor. Bu nedenle de canlılığın devam etmesi için üretici canlıların büyük bir önemi vardır. Ve ormanlarımız bu üretici canlılara önemli derecede ev sahipliği yapıyor.
Ormanlarımızın sahip olduğu bu önem derecesi ve bu önemin zarar görüyor olması bizleri bir amaçla buluşturdu.
Elbette orman yangınlarının etkisi
ve sonuçları küresel düzeyde.
Ancak atılabilecek
küçük adımların büyüyebileceğine,
kelebek etkisi gibi yayılabileceğine inandık.
İlk adım farkındalığın oluşmasını sağlamak oldu.
Ormanlarımızın önemi konusunda farkındalık düzeyinin yükselmesi gerekiyordu.
Küçük gruplar olsak da bir araya geldiğimizde farkındalığımız fark yaratacaktı.
Bu nedenle eTwinning platformu bizim için oldukça uygun bir buluşma noktası oldu.
Bir Gürcistan ve on Türk okulu aynı amaç için bir araya geldi.
Ormanların önemi hakkında farkındalık oluşturmasını sağlamak.
ძალიან გაგვიხარდა, როდესაც თურქი პარტნიორებისგან მუშაობის შეთავაზება მივიღეთ.
პროექტი ტყეების შესახებ იყო, რამაც მეტად ინფორმირებული გაგვხადა ამ საკითხთან დაკავშირებით.
ტყე ყველასია და ხანძრები გლობალური პრობლემაა.
ტყე სასიცოცხლოდ მნიშვნელოვანია, ჩვენი მოვალეობაა მისი დაცვა.
მოხარული ვართ, რომ ამ კუთხით გადადგმულ ნაბიჯებში საკუთარი თავის პოვნა შეგვიძლია. Teşekkürler.
Projemizin ana amacı olan farkındalığın oluşması için işe önce kendimizden başladık.
Bu nedenle de orman yangınlarının nedenleri ve sonuçları hakkında Tema Vakfı ile işbirliği yaparak uzmanlardan eğitim aldık.
Yerinde incelemelerde
bulunduk ve öğrendik ki
orman yangınlarının birçok sebebi var.
Ama ne yazık ki en büyük sebep insan.
Orman yangını sonucu oluşan yaralarımızın sarılabilmesi için.
Fidanları diktik, diktiğimiz fidanları sahiplendik.
Ancak bu yaraların tekrar oluşmaması için bilinçlenmek zorundaydık.
Bu nedenle
en yakınımızdakilerle
birlik olup ormanların önemini tekrar kavrayabileceğimiz
bir dizi etkinlik planladık.
Bölgesel anlamda önemli.
Özellikle de endemik ağaçlarımız hakkında.
Bilgi birikimimizi arttırmak adına
Kurum ziyaretleri yaptık.
Ve buralarda
alanında uzman kişilerden seminerler aldık.
Ormanlarımızı ziyaret ettik, ağaçlara sarıldık. Maalesef insanların verdiği zararları yine ormanlarda gördük.
Geniş çaplı orman temizlikleri yaptık.
Temizlediğimiz ormanlardaki
ağaçların gölgesinde
temiz havayı içimize çekerek kitaplarımızı okuduk.
Artık bilinçlendiğimizi ve farkındalıklarımızın oluştuğunu düşünüyoruz.
Yapmış olduğumuz ön test, son test analizleri de bu düşüncemizi destekliyor.
Tek kullanımlık plastiklerle
aramızda artık büyük bir mesafe var.
Kendimize naylon poşetler yerine
bez çantalar edindik.
Geri dönüşümün bir parçası olduk ve en önemlisi
artık ormanlarda adımlarımızı daha dikkatli atıyoruz.
Bütün bunlar
oldukça
değerli faaliyetlerdi.
Ancak hedeflediğimiz
kelebek
etkisinin
gerçekleşebilmesi için
bu faaliyetlerin sonuçları bizimle sınırlı kalmamalıydı.
Yaygınlaştırma faaliyetleri ile
Projemizi desteklememiz gerekiyordu.
İşte bu yüzden,
İşte bu yüzden karşınızdayız.
Haydi birlikte söyleyelim. Daha sağlıklı bir dünya için görevimiz ormanlar.